Bro. Volkan ne işi var? Ne diyeceğim? Plan iptal oldu.
Abi plan zaten doğal seleksiyonda iptal oldu. Gel kız ölüyor.
Ne diyorsun? Kim ölüyor?
Of ya, artık ne kadar heyecan yaptıysa. Ona diyorum da sanki ben çok farklıyım. Sakin ol Ayşe, sakin.
Volkan ne oluyor? Bak Ayşe içeride beni bekliyor.
Abi boş ver Ayşe'yi. Baksana kıza ölüyor kız.
Ne ölmesi, ne diyorsun ya?
Abi kıza bak beneklendi. Ya ölürse?
Ne yaptın oğlum kıza? Tövbe estağfurullah. Yüzüne ne oldu onun?
Abi vallahi bir şey yapmadım. Gonca geldi. Evde oturuyorduk. Bir tropikal çiçek miçek getirmiş. Kızın alerjisi varmış. Baksana kıza ne hale geldi ya.
Alerji. Ne alerji mi? Abi ambulans falan bekleyemeyiz. Atlayalım arabaya gidelim hemen.
Kardeşim ya ölürse, ya beni hapse tıkarlarsa, ya sizin o hakim beni yargılarsa müebbet yerim kardeşim. Gonca beni terk eder.
Başlarım Gonca'nıza ya.
Ulan Volkan yine aynı şeyleri yaşatıyorsun bana.
Gel, gel, gel.
Hadi. Hadi.
Chica chica.
Servise devam edebilir miyiz?
Yo, arkadaşımı bekliyorum, o gelecek.
Arkadaşınız biraz önce gitti.
Yo, lavaboya gitti.
Kerem Bey değil mi? Az önce gittiler efendim.
Teşekkürler.
Abi kız çok kötü. Hadi biraz daha hızlı Volkan, biraz daha hızlı lütfen.
Tamam basıyorum bro, basıyorum. Hızlı gidiyorum şu an.
Tamam önüm boş, bas.
Eyvah. O ne ya? Abi polis dur diyor bana, ne yapacağız?
Ne demek ne yapacağız? Çeksene sağa bak. Selektör yapıp duruyor.
Sağ mı çekeyim?
Tamam uyuyor zaten. Tamam.
Başımız belaya girdi, yine girdi.
Tamam ama sakin. Dur oğlum bir şey olmaz.
Abi ya tutuklarlarsa bizi?
Niye tutuklasınlar ya? Bir sakin ol.
Ya kızı yanlış anlarlarsa bu kardeşim ha? Ya bizi hapse atarlarsa? Kardeşim inşallah aynı koğuşa düşeriz. Muhsin amca bize bakar orada. Bakar değil mi bro? Ha? Bakar.
Bir paniklemez misin lütfen? Rutin bir kontrol, bir şey olmaz.
Geliyor, geliyor.
Biraz hızlı mı gidiyordunuz?
Yo, az hızlıydık.
Alkollü müsünüz?
Yok, alkol yok.
Ehliyet, ruhsat.
Pardon, ışığın derecesini biraz kısabilir miyiz? Göremiyorum da önümü.
Ben görüyorum.
Ha. Tamam. Buyurun amirim, kağıtlar.
Kağıtlar mı? Üçüncü Dünya Savaşı filmi mi izliyoruz arkadaşım? Ne kağıtları? Ne olmuş ona orada öyle? Çıkın bakayım dışarı. Şu kimlikleri de alayım. Gel.
Hayda.
Gel gel. Kimlikler. Bakın arkadaşların kimliklerine. Geçin bakayım böyle. Geç geç geç. Bakın kızın durumuna.
İyi misiniz hanımefendi? Hanımefendi.
Kıza bir şey mi yaptınız?
Bir şey yapmadık. Kendiliğinden bayıldı.
Yani aslında çok da kendiliğinden sayılmaz. Bizim de biraz payımız var gibi.
Bro ne diyorsun?
Doğruyu söylemek zorundayım. Devlet memuru. Polis bey, benim eniştem de memur. Vallahi işiniz çok zor.
Oğlum ne anlatıyorsun sen ya? Ne oldu kıza?
Evdeki bir bitkiden etkilendi. Önemli bir şey değil.
Bitki mi? Ne tür bir bitki?
Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ben sizin ne anladığınızı doğru anladıysam siz yanlış anladınız. Öyle bir şey yok.
Söyleyin, kimin için çalışıyorsunuz siz?
Şimdi şöyle oldu. Arkadaşımın babası şirketin başındaydı aslında. Ama Muhsin Baba işleri bırakınca, elini ayağını çekince Kerem geçti başa. Ben de sağ koluyum. Özetle bu.
Babanın yerine mi geçti? Çok tanıdık geliyor bu özet bana. Kaldırın ellerinizi.
Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyoruz ya? Bir sakin olun.
Destek çağrı, çok büyük organizasyon bunlar.
Ne oluyoruz bir dakika? Ne yapıyoruz biz şu an?
O ne ya?
Siz gerçekten yanlış anladınız bizi. Yok öyle bir şey. Arkadaşımız o bizim hasta. Hastaneye yetiştiriyoruz. Alerjisi var, alerjik.
İyi, tiyatronuzu içeride oynarsınız artık.
Ne tiyatrosu memur bey, yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Ya yemin ederim hissetmiştim. Böyle olacağını biliyordum be kardeşim ya. Hep başımıza bir şeyler geliyor bizim.
Lütfen sakince bir makulce bir konuşalım.
Memur bey, memur bey. Arkadaşlarım çok korktular. Alerjim vardı benim. Beni hastaneye yetiştirmeye çalışıyorlardı. Sağ olsunlar valla.
Heh, anlat anlat. Yüzüne bakın kızın ya.
Baktınız mı GBT'lerine?
GBT'lerine baktım amirim. İş adamı Muhsin Yiğiter'in oğlu. Beyefendi de iş yerinden arkadaşı. Sicilleri temiz.
Ha, Kerem Yiğiter.
Evet, Yiğiter Konfeksiyon, moda mı?
Şu magazin haberlerindeki elemansın sen.
Evet, magazin de var, evet.
Memur bey, indirebiliyor muyuz kollarımızı?
Tabii indir artık. Verin arkadaşların kimliklerini. Dikkatli gidin.
Heh. Size hayırlı geceler.
İyi geceler.
Kolay gelsin memur bey.
Ya, sağ ol. İyi akşamlar.
Ah Volkan'a.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar Başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?